Öyleyse tekrar olarak biz de şu meclisimizin şerefi İnşallah Konya'mızda bulunan 11 enbiyamızın, 500 evliyamızın bir hassa civarında bulunan Hacı Fettah'ta bulunan Muhammed Bahaeddin Efendimizin ve kendisinin hulafasının civarında bulunduğumuzdan dolayı Cenab-ı Hakk'ı bu nimetini hamd ettiğimiz gibi kabirde ziyaret edeceğiz inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu aleyhissalatü vesselam. Küntü neheytüküm an ziyaretil kubur elâ fezuruha. Evvel ben sizi kabristanı ziyaretten men etmiş idim. Bilhassa kadınlar kabristanı ziyaret edenlere lanet var demiş idim. Rabbim şimdi bol mezuniyet, fevkalade salahiyettirdi. Kadın, erkek hepiniz kabri ziyaret edin, ibret alın buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta diğer hadisi şerifinde böyle buyurmuş. İzâ tahayyertum fil umur festa'inû min ashabil kubur. Başınıza bir bela gelirse, def'i mümkün olmazsa, onun için çare olmazsa, yegane çare dünyada ölmeden evvel ölmüş, ikinci cenazesini kendi kılmış, ikinci hayatını kendi yetişmiş evliyadan bir velinin ziyaretine yahut bir sahibi keramet bir velinin kabrine varıp da onların ruhlarında istifaza ve istimdat ve onların berekatını tevessül edilirse onlardan yardım isten buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Onun için evliyanın ruhundan, ruhaniyetinden istifadeye, istifazaya, onların sebebiyle Cenab-ı Hak'tan her mükafata nail olmamıza memur bulunmuşuzdur. Onun için Evliyaullah'tan istimdad edelim. Zira İmam-ı Şarani Kaddesenallahu Teala bi esrarihil kayyumi Efendimiz her velinin kabrinde bir melek vardır. Bir insan o veliyle istimdad ederse, onunla tevessül ederse Cenab-ı Hak o meleke emreder. O velinin istirhamıyla Cenab-ı Hak ziyaretten zairin ziyaretini Cenab-ı Hak fevkalade kabul eder. İşi de bitmiş olur. Müşkil meseleleri Cenab-ı Hak ani, haliki, suhuletli bir surette Cenab-ı Hak uzakları yaklaştırır. Zorlar Rabbim kolaylandırır. Her şey yedi kudret samedaniyesindedir. Öyleyse biz de deriz. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi yessir ve la tuassir. Yessir aleyna külle sa'bin ve sehhil aleyna külle usrin. Ratli lenel bi'at ve sehhil aleyna sa'abe şidat. Bicahi seyyidina ve habibina ve şefi'ina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ehli saade ve nihayeti ma yetecülla bihi Allah subhaneh fil lütfi vel mucizatil bahira.
Nimet-i ilahinin tekamülü için kabristanı ziyaret ettiğimizde şöyle okuyacağız ve şöyle selam vereceğiz. Esselamu aleyküm dâra kavmin müminin. Entüm lena selefun ve nahnu leküm tebe'un ve inna inşaallahu biküm lâhıkun. Ânesallahu vahşetekum ve rahme gurbetekum ve beddele seyyiâtikum hasenat ve hasenâtikum derecat ve derecatikum müşahedat ve müşahedatikum mükalematun ve mükafehat. Amin. Ve hem de şöyle selam vermeye Peygamberimizin teşvikiyle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emriyle memur olduğumuzdan Peygamberimizin bu müjdesini size okumak isterim. Rabbim Allah'ım cümlemize tevfik ve inayet ihsan etsin. Piranımızın himmetlerini, kabiliyetimizi artırsın. Bilhassa dediğim gibi Konya'da bulunan 11 enbiyamızın, 500 mütecavüz evliyamızın her türlü şefaatlerine, himmetlerine, meded-i inayetlerine Cenab-ı Hak istidad-ı kamil, kabiliyeti sadıka lütfu ihsan etsin. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Bir adam kabre uğrunda böyle derse Cenab-ı Hak o kimseye ölen, mümin olarak ölen enbiya, evliya, ulema, sulaha, insan, cin ne kadar ruh varsa Cenab-ı Hak onların adedince sevap verecek buyurmuştur. Onun için bunu okumaya, kabristan'a uğradığımızda okumaya sünnet namına memuruz. Peygamberimizin emri namına mecbur gibiyiz. O şudur. Allahümme Rabbel ervahil faniye vel essadil baliye vel azamil nehra vel culudil mümezzaka elleti haracet mined dünya ve hiye bike mümine enzil aleyha rahmeten minke ve selamen mink. Manası şudur. Tercemesi şöyle olacaktır. Allahu alem. Ey bitip bitip tükenen ruhların Rabbi olan Allah. Çürümüş vücutların Rabbi olan Allah. Eltimiş, hayatını muhafaza edememiş kemikleri halk eden Allah. Nasıl ruhlar sana mümin olarak çıkmış, dünyaya gelmiş, seni bilmiş. Giderken de Rabbisine kavuşurken de inşallah mümin olarak kavuşan ne kadar ervah-ı müminin, ervah-ı müminat geldiyse Ya Rabbi senden tehiyye, nimet, rahmet, tecelliyat ve bizden de selamımızı ulaştır Allah'ım demektir. Ziyareti de şöyle olsa daha fevkalade olur. Selamı verdikten sonra umumi o muhitte olanlara Bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, 11 İhlas-ı Şerif, Kul e'ûzüler birer, 7 salavat-ı şerif okunup o muhite bağışlanacaktır. Tekrar ediyorum, selamdan sonra Fatiha, Ayetel Kürsi 1, İnna enzelnâhu 1, İhlas-ı Şerif ya 11 yahut 13. Kul e'ûzüler birer, salavat-ı şerife 3'ten 7'ye kadar. Böyle bağışlanırsa Cenab-ı Hak mevtaları affettiği gibi, okuyan kimsenin terakkiyatını, tecelliyatını Rabbim artırdığı gibi, bağışladığı yer kadar Cenab-ı Hak Celle Şanuhu Teala ve Tekaddes onun ecrini, mükafatını, mesubatını kesmez. Şöyle bir müjde Cenab-ı Hakk'ın sevgili Habibinin ümmetlerine, bilhassa evliya ümmete Rabbim Allah'ın büyük şöyle bir müjde vermiştir. Bizzat-ı muhterem kabir ziyaret ettiğinde orada ruhlarla yürüdüğünde Cenab-ı Hakk'ın bir takım ervah-ı mukaddese görmüş. Öyle çabaltılara, seyirdirler, koşarlar, kapışırlar. Sormuş bu nedir? Dünyadan gelen hediyelerdir. Dünyada gelen hediyelerdir. Bizzat-ı muhterem bura bir ay evvel uğradı. Fatiha-i Şerif'ten sonra İhlas-ı Şerif'i 30 defa okudu. Rabbim Allah'ın bir aydır sevabının arkasını kesmedi. Hala taksimat devam ediyor diyecek. Öyleyse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olduğumuza Cenab-ı Hak Celle Şanuhu Teala ve Tekaddes daima şükredeceğiz. Rabbim Celle Şanuhu Teala ve Tekaddes Hazretlerinde husnü hatime isteyeceğiz. Bu duaya da devam edeceğiz. Ya mukallibel kulub <clears throat> sebbit kalbi ala dinik nes'elullahel kerim husnel hatime. Nes'elullahel kerim husnel hatime. Nes'elullahel kerim husnel hatime. Hüsnü hatime mühim değil, ehem olduğundan dolayı Rabbim Allah'ın ma'bud zişanım kullarına talim buyurmuştur. Bilhassa Sure-i Ali İmran'da tevhidin hulasası, tekbirin neticesi, Cenab-ı Hakk'a hamdin hulasası olmak üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Kur'an'da bize böyle talim buyurmuştur. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih. İnnallâhe la yuhliful mi'ad. Allahümme ya cami'an nasi liyevmin la raybe fih. İcma beynena ve beynek ve hul beynena ve beyne gayrik. Vesma nidâena vestecib duâena bimâ semmi'te bihi nidâe seyyidina Zekeriya salavatullahi ve selamuhu alâ nebiyyina ve aleyh feheb li min ledunke veliyye Rabbena heb lena min ledunke zürriyeten tayyibe inneke semi'ud du'a. Allah Allah, Allah, Allah. Eşgilna billah ve la tüşgilna bi şeyin sivallah. Ve ma tevfîkî illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Ya Rabbi heyyi lena sebebe la nestati'u lehu talebe ve elhikna bi âlil aba ve ec'alna Rabbena thâminehum kelfehum ya ilahena ve ilahe kulli şeyin ilahen vahide.